Şimdi diyeceğim şey şudur. Bir tatbikat artık yeni tatbikat anlayışıyla sadece askerlerin yaptığı bir tatbikat değildir. Tatbikatlar genelde artık NATO tatbikatları iki kısımdan oluşur. Birisi masa başı tatbikatları, diğer kısmı da fiili sahada yapılan kısım. Önceden biz sadece ya masa başı tatbikatı yapardık ya da sahada tatbikat yapardık. Ama şimdi önce masa başı yani bilgisayarlar üzerinden yapılan tatbikat, ardından bunun sahada uygulandığı bir tatbikat modelinden bahsediyoruz. Birinci fark bu. İkinci fark, yani bu konunun anlaşılması açısından. Tatbikatlara sadece askerler katılmaz. Askerlerin yanı sıra hükümetler ve temsilcileri, medya ve temsilcileri, sivil toplum örgütleri ve temsilcileri ve hatta siyasiler katılır. Ve bunların hepsinin hücreleri vardır. Bu hücrelerde benzetim yapılmanın ötesinde gerçekten temsilcileri gelir, katılır. Yani bizim yaptığımız tatbikatlarda Kızılay'ın temsilcileri de vardır, AFAD'ın temsilcileri de vardır, hükümetin ilgili bakanlıklarının ve ilgili kurumlarında temsilcileri vardır. Hatta işte bir takım siyasi yapıların da temsilcileri zaman zaman gelirler, bu tatbikatları oynarlar. Millenium Challenge 2002 tatbikatı da işte böyle bir tatbikattır. Bu tatbikatı anlamak için tatbikatın mekanizmasını iyi anlamak lazımdır. Yani tatbikatı sadece askeri bir tatbikat olarak görmek son derece yanlıştır. Bu tatbikat bir siyasi direktife göre yapılır. Yani tatbikatta bir tatbikat yapılırken hadi biz bir tatbikat yapalım, şöyle de bir senaryo yazalım diye olmaz. Bu tatbikatların senaryoları bir ana senaryo olur. Altında da tali senaryolar, yardımcı senaryolar olur. Bunun altında da üçüncü grup olarak enjekteler olur. Yani durumlar, ani durumlar verilir tatbikatta oynayanlara. Şimdi peki bu senaryo neye göre yazılır? Bu senaryo o siyasi direktife istinaden yazılır. Yani bir siyasi ihtiyaç vardır. Siyasi ihtiyaç bir askeri operasyonla ele geçirilmek ya da askeri artı siyasi operasyonla ele geçirilmek durumundadır. Yani bir hedefi vardır tatbikatın. Tatbikat hedefini de siyasi otorite Ya da siyasi otoritenin verdiği genel görevler çerçevesinde en üst seviyedeki askeri otorite verir. Yani tatbikatlar gerçek hayattaki hedeflere yönelik olarak planlanır ve icra edilir. Zaten son derece de doğaldır bu. Neden doğaldır? Eğer siz askeri birliklerinizi, bunun yanı sıra medyanızı, siyasi kurumlarınızı, hükümet kurumlarını, medyanızı bu şekilde bir tatbikatta oynatıyorsanız, siz milli hedeflerinize ya da ittifak hedeflerine yönelik olarak bir tatbikat yapıyorsunuzdur. Ona göre yapmalısınızdır ki birlikleriniz ve kurumlarınız buna göre hazırlansınlar. Bu son derece doğaldır. Yani bir ihtiyaca göre, belirlenmiş bir ihtiyaca göre birliklerinizi ve kurumlarınızı hazırlamak için tatbikat yaparsınız. Millenium Challenge 2002 tatbikatı da afaki bir senaryoya göre yazılmamıştır, yapılmamıştır. Senaryo siyasi bir direktife, siyasi ve askeri hedeflere yönelik olarak yapılmıştır. Ya bunun altını çok net çizmek durumundayız. Siyasi ve askeri hedefler önceden belirlenmiş, bu hedefler bildirilmiş ve kurum ve kuruluşlar, asker, sivil, bütün kurum ve kuruluşlar bu tatbikatı dahil olmuşlar, oynamışlar, sınanmışlar, eğitilmişler, analiz edilmişler, geri beslemeleri yapılmış, düzeltmeleri yapılmış ve istenilen yönde eğitilmeleri sağlanmıştır. Bunun altını bir kere çok net çizelim. Efendim bir tatbikat böyle basında bazen görüyorum. Hatta asker emeklilerinden dahi görüyorum. Efendim bir tane tatbikat yapıldı. İşte bir tatbikat ne olacak canım diyen, bu konuyu hiç bilmeyen, hiç de değerlendiremeyen, bu konularda da hiç çalışmamış insanların bir takım demeçlerini görüyorum. Yani hülasa, özetle şunu söyleyelim. Tatbikatın hedefleri tatbikat planlama makamına bildirilir. Kim tarafından bildirilir? Siyasi ve en üst düzeydeki askeri otorite tarafından. Ben birliklerimin ve kurumlarımın böyle bir senaryo çerçevesinde hazırlanmasını istiyorum. Ona göre birliklerimi ve kurumlarını hazırlayın demiştir. Şimdi gelelim değerli hocam. Peki bu tatbikat nasıl bir tatbikattır? Şimdi tatbikatlar şöyledir. Bir uluslararası seviyeden bakarsak, milli tatbikatlar, yani sadece bir devletin, kendi devletin unsurlarının katıldığı tatbikatlardır. Milli tatbikatlar. İkincisi Uluslararası tatbikatlar. Bunlar ittifakların tatbikatları ya da davet tatbikatları şeklinde olur. Bir ülke, bir devlet bir tatbikat yapar. Diğer devletlerin de bu tatbikata katılması için davet eder. Der ki gelin, tatbikatımızın senaryosu budur, hedefleri budur. Biz bu birlikleri şu hedefler doğrultusunda eğiteceğiz. Sizin de eğer birliklerinizin bu konuda eğitilmesine ihtiyacı varsa o zaman siz de gelin bu tatbikata katılın. Memnuniyetle bizim bu planladığımız, icra edeceğimiz tatbikata katılabilirsiniz demektir. Bir de ittifak tatbikatları vardır. Bunlar mesela NATO'nun tatbikatlarıdır. Şimdi peki bu tatbikat nasıl bir tatbikattır derseniz, bu tatbikat Amerika Birleşik Devletleri'nin bir davet tatbikatıdır. Amerika Birleşik Devletleri bir takım ülkeleri bu tatbikata davet etmiştir. Bu davet edilen tatbikata ülkeler çok enteresandır. Çoğunlukla NATO üyesidir ve Türkiye bu tatbikata bildiğimiz kadarıyla da davet edilmemiştir. Tatbikat Nevada çölünde icra edilmiş. Önce bilgisayar ortamında masa başı tatbikatı olarak icra edilmiş. Sonra çölde fiili olarak sahada icra edilmiş iki bölümlü bir tatbikattır. Modern tatbikat anlayışına göre. Şimdi bazıları diyor ki efendim bu tatbikatta Aydınlık Gazetesi, Vatan Partisi ve Sayın Perinçek bu konuları ilk defa gündeme getirmiştir. Bu konulardan Türk kamuoyunun haberdar olması, böyle bir tatbikattan haberdar olması Aydınlık Gazetesi ve Sayın Perinçek vasıtasıyladır. 796 sayfalık bir tatbikat sonuç raporu vardır. Bakın tatbikat kitabı elimizde yok ki olsa da çok daha iyi olur. Ama 796 sayfalık bir tatbikat sonuç raporu vardır. Bizim Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi gençleri bu 796 sayfanın hepsini çalıştılar. Hem de birkaç kere çalıştırdı. Dolayısıyla biz ortaya çıktığımız zaman söylediğimiz bir şeyin arkasında duramaz isek zaten toplumda inanılırlığımız, güvenilirliğimiz kalmaz. Ama bunu incelediğimiz zaman gördük ki Sayın Perinçek'in ve Aydınlık Gazetesi'nin yazdıkları doğru. Teyit ediyor. 796 sayfanın hepsi incelenmiştir. Şimdi burada çok enteresan bir husus vardır. Bakın.
Tatbikatlarda iki kısım vardır. İki kısım. Birisi mavi rolde olan ülke, mavi, maviler. Bir de kırmızılar vardır. Mavi her zaman sizsinizdir. Bir kere bunun altını çizelim. Mavi her zaman sizsinizdir. Kırmızı ise jeneriktir. Ama düşmandır. Aslında eğitilen grup mavidir. Biz kırmızıya OPFOR deriz. OPFOR, Operation Force, yani eğitici, aslında tatbikat icra makamının bir şeyidir, enstrümanıdır. Tatbikat icra makamı maviyi eğitmek için kırmızıyı kullanır. Kırmızıya şunu yap, bunu yap, şöyle yap, böyle yap der. Aslında ölçülen kırmızının tepkileri değildir. Bunlar eskide kalmıştır. Yeni tatbikat anlayışında kırmızı ayrı eğitilir, mavi ayrı eğitilir değildir. Bir eğitilen grup vardır, bir de eğiten grup vardır. Kırmızı eğiten grubun parçasıdır. Yani kırmızıya siz kırmızı da böyleymiş diye bakmayın. Çünkü yeni tatbikat anlayışında böyle bir kavram yok. Tek eğitilen grup var, o da mavi, o da sizsiniz. Peki nasıl? Kırmızı ülke, yani eğitimde kullanılan coğrafya nasıl bir coğrafya bu tatbikatta? Topraklarını ikiye bölen boğazlara ve su yollarına sahip. Tatbikat sonuç raporunun, final raporunun 140, 140, 141 ve 587. sayfalarında bu yazıyor. Deprem felaketlerinin yaşandığı bir coğrafyaya sahiptir. Sayfa 12. Komşu ülkeyle adaların egemenliği için sorun yaşıyor. Sayfa 12, 26, 587. Su yollarından geçiş ücreti alıyor. Biz Montreux'de alıyoruz biliyorsunuz. Altın frank. Sayfa 26. Şimdi bazıları efendim burada kastedilen Türkiye değil. Burada kastedilen Irak, burada kastedilen İran gibi şeyler söylediler. Bunları da gördük. Ve Sayın Perinçek'in ve Aydınlık Gazetesi'nin yazdıklarının, söylediklerinin taban tabana zıttıydı. Biz bunun üzerine tekrar döndük. Final raporuna. 796 sayfayı tekrar karıştırdık. Tekrar tekrar. Ve gördük ki Sayın Perinçek doğru söylüyor. Aydınlık Gazetesi doğru yazmış. Bu çok enteresandır. Toprakları ikiye bölen boğazlara ve su yollarına sahip ülke Türkiye. İran'ın böyle bir durumu yok. İran böyle bir durumu yok. Ve deprem felaketlerinin yaşandığı bölge, evet İran'da var, Türkiye'de var. Komşu ülkelerin adaları üzerinde egemenlik sorunu yaşayan Adaları olan ülke Türkiye, Yunanistan. Su yollarından geçiş ücreti alıyor. Hürmüz'de böyle bir şey söz konusu değil. İran zaten böyle bir durum söz konusu değil. Ve şimdi gelinen nokta şudur. Efendim, Türkiye, Associated Press gene Aydınlık'ın bildirdiğine göre, Aydınlık Gazetesi'nin bildirdiğine göre zaten Associated Press bu kırmızı ülke konumundaki konumlandırılan ülkenin aslında Türkiye olduğunu da itiraf etmiş. Tatbikattan hemen sonra. Şimdi konu şudur. Konu şudur. Türkiye ya da değil. Bırakalım. Bu önemli de değil aslında. Bu önemli de değil. Amerika Birleşik Devletleri böyle bir tatbikat yaptı mı? Yaptı. Böyle bir tatbikatta deprem senaryosu, deprem ana olay mıydı? Ana olay mıydı? Yani bu harekatı gerçekleştirmek için oluşturan ana olay mıydı? Evet. Evet. Tali olaylar Türkiye ile benzerlik gösteriyor muydu? Evet. Ham madde akışını kontrol ediyor muydu o boğazlar? Evet. %2,5 ile %3 arasında doğalgaz ve petrol günlük ihtiyacının %2,5, 3,5'u, 2,5 ile 3 arası bizim boğazlarımızdan geçiyor. Şimdi bu çok önemli bir rakamdır. Dünyadaki %2,5-3 arası. Şimdi eğer böyle bir şey ise depremin ana olayının altındaki tali olaylar incelendiğinde sıkı yönetim ilan edilmesi, askerin yönetime el koyması, yardım çağrısı yapılması, yardım çağrısı yapıldıktan sonra işte Amerikan Silahlı Kuvvetleri, daha doğrusu Mavi'nin bu bölgeye nitelik ve nicelik bakımından deprem yardımı yapacak nitelik ve nicelikten uzak birlikler sevk etmiş olması, çatışma çıkıyor olması, çatışmadan sonra 96 saat içerisinde kontrol altına alınmak için nasıl kontrol altına alınması hususunda eğitimler verilmesi, bunlar hepsi bir araya geldiğinde o zaman bizde bir alarm çalıyor. Alarm şu, alarm şu. Diyor ki biz böyle bir felakette karşılaştık.
Eğer biz böyle bir felaketle karşılaştıysak, böyle bir de deprem, böyle bir de depremde ilişkin bir 22 gün süren bir tatbikat icra edildiyse, bu arada şunu da söylemek isterim. Bir 22 gün süren tatbikatın senaryo hazırlığı en az 1,5-2 sene sürer. Onu da söyleyeyim. Yani bir senaryo 1,5-2 senede yazılır. O nedenle başımıza bu geldiyse, bu senaryoyla da benzerlik var ise o zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten uyanık olmalıdır. Zaten etrafımızda bir sürü dert sarmışlar başımıza. Suriye'de PKK'sı, PYD'si duruyor. Irak'ta keza öyle. Etrafımız Yunan'ı devamlı kışkırtıyorlar. Yunan da zaten kışkırmaya hazır. Onlar da varken Türkiye bu depremde her büyük felakette olduğu gibi, her devlette olduğu gibi devlet otoritesinin zayıfladığı durumlarda, devletin açık, büyük enfekte olmaya açık yarası oluştuğu durumlarda Türkiye elbette böyle bir tatbikatı kulağının arkasında tutmalıdır. Aklının arkasında bulundurmalıdır. Efendim bunu şu veya bu şekilde, efendim harp silahı kullanıldı, yok kullanılmadı, yok bilmem ne. Bunu geçiniz. Bunu geçiniz. Bunlar bir takım teorilerle, gerçeklenmemiş, doğrulanmamış teorilerle, tezlerle, hatta komplo teorisi gibi algılanabilecek teorilerle bu tatbikat gerçeği söndürülmeye çalışılmaktadır. Kapatılmaya çalışılmaktadır. Onun için tartışmanın harp silahıyla mı yapıldı, yapılmadı mı kısmına girmemek lazım. Neden? Çünkü bizim bütün yer bilimciler dahi Türkiye'de 3 aşağı 5 yukarı nerede, ne zaman yıl toleransıyla ne şiddetle deprem olacağını kestiriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu kestirmemesi mümkün mü? Hayır, değil. O zaman olası bir depremde nasıl hareket edilebileceğini de bir senaryo haline getirip buna göre de milli hedeflerini ya da ittifak hedefleri, ittifakta kendisine yandaş olanlarla birlikte ortak hedeflerini gerçekleştirmek için bir fırsat olarak görebileceğini akılda tutmak lazımdır. Saygılar sunuyorum.